Şu başladı. Başlayın.
Ağır hasta mahpus Ahmet Çakal serbest bırakılsın. Pandemi uzun süredir hapishanelerdeki hak ihlallerinin bahanesi olarak kullanılmaktadır. Sürecin şeffaf yürütülmemesi hapishanelerde yaşanan durumu uzun süre toplumun dikkatinden uzak tutmuştur. Bulaşa karşı alınan önlemlerin yetersizliği ve vaka sayısının artmasına dair bilgilerin kamuoyuna yansıması sonrasında yapılan açıklamalar ise yetersiz düzeyde kalmış ve daha çok hak gaspları için bahane olarak kullanılmış, aile görüşlerine yasak getirilmiştir. Normalleşme kararı sonrasında da açık görüş yasakları devam ettirilmiştir. Adalet Bakanlığı nihayet 1 Aralık 2021 tarihinde açık görüş yasağını kaldırılacağını duyurmuş, ancak bulaş riski, alınan önlemlerin yetersizliği ve hak gaspları devam etmektedir. 505 F oturmasında bu hafta Menemen R tip hapishanesinde tutulan ağır hasta mahpus Ahmet Çakal'ın durumunu sizlerle paylaşacağız. Halen İzmir Menemen R tip hapishanesinde tutulmakta olan 28 yıllık mahpus 68 yaşındaki Ahmet Çakal, ileri derecede varis, boyun fıtığı, gastrit, uyku bozukluğu, alerji, yaygın yağ kistleri, tip 2 diyabet, şeker hastalığı, akciğer amfizem, prostat hastası iken 1 Nisan 2021 tarihinde ayrıca mide kanseri teşhisi konularak Ağustos'ta midesinin tamamı yapılan ameliyatla alınmıştır. Ailesinin verdiği bilgiye göre ameliyattan sonra yanına refakatçi izni verilmesi için avukatı aracılığı ile başvuru yapılmış, ancak bu talep Menemen R tipi hapishane müdürü tarafından reddedilmiştir. Kanser hastalarının kemoterapi ve ışın tedavisi sonrasında ortaya çıkan rahatsızlıkları, halsizlik, bağışıklık sisteminin zayıflaması ve başkasının bakım ve desteğine ihtiyaç duyacağı bilinmesine rağmen bu ihtiyaç gözetilmemiş, hasta bakıcı dahi verilmeden tek başına tutulmaya devam edilmiştir. İnfaz erteleme talebi reddedilen Çakal, hastane ve hapishane arasında ring aracı içinde gidiş dönüş 4 saatlik bir yolculuk yapmak zorunda kalacaktı. Ring aracında kalmasının yarattığı sorunlar yanında her hastaneye gidiş dönüşünde 14 gün karantinada tutulmakta, bu süre içinde yalnız kalan Çakal havalandırmaya dahi çıkarılmamaktadır. Bu durum psikolojisini daha da bozarak iyileşmesinin önündeki engellere bir yenisinin eklenmesine neden olmuştur. Ahmet Çakal için Adli Tıp Kurumu infazının ertelenmesi yönünde karar vermesine rağmen yapılan tahliye talebi reddedilmiş, Eylül 2021 tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne tedbir talepli bireysel başvurusu yapılmış, henüz bir sonuç çıkmamıştır.
Cezasının bitimine 2 yıldan az bir süre kalan Ahmet Çakal, gerekli tedavi ve bakım verilmediği halde hapishanede tutularak yaşam hakkı tehlikeye atılmaktadır. Ahmet Çakal ve tüm ağır hasta mahpusların pandemi süreci de dikkate alınarak serbest bırakılması ve bu suretle sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Ahmet Çakal serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Tedavi hakkı önündeki engeller kaldırılsın. Mahpusların sağlık ve yaşam hakları korunsun. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.